Sevgili canlar, merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda beyin ve kalp damar tıkanıklığını bitiren bitkisel kürümüzü sizlerle paylaşacağız. 10 tane limonun suyu, tahta havanda dövülmüş 10 baş sarımsak, 1 kilo bal ile karıştırın, cam kavanoza koyun. Ağzını 3 kat pamuklu bezle kapatın. Karanlık ve serin bir yerde 7 gün bekletin. 7 gün beklettikten sonra kapağını kapatıp buzdolabına koyup saklayabilirsiniz. Ne kadar uzun süre kalırsa o kadar etkili olur. Bu karışımdan günde bir defa olmak üzere 4 çay kaşığı yutabilirsiniz. Her çay kaşığını yutarken de ağzınızda dolandırarak tüketmeye dikkat etmelisiniz. Aç karnına tüketmelisiniz. Senede bir defa uygulayabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz paylaşın. Hoşça kalın.